Abi siz kaçabilirseniz kaçın. Sıkıntı yok.
Tamam tamam.
Ben kurtarırım.
Soldan gidiyorum, soldan gidiyorum.
Kanka burası alınmıştır ama ha Ersin.
Dua edeceğiz o zaman.
Benzin bastım bir tane.
Üstümüz kalabalık şuralar falan.
Buraya giriş var mı?
Buralar, buralar da alınmıştır hep.
Buggy.
Ersin buggy gidiyor. Arkadan bir buggy daha.
Araç ha, bir buggy daha gidiyor yani. Alana gidiyorlar.
Kanka bizim alana gitmemiz lazım şu an. Bu alanı öldürecek kesinlikle.
Bir body'ydi. Beyler iki kişi orası. Memo. Memo binsene.
Info.
Bitirdim onu direkt kanka.
Tamam, durmuş mudur acaba arkadaşı? Oranın lootu lazım bize.
Yok, sanmıyorum, sanmıyorum, sanmıyorum. Devam etmiştim onu. Sanmıyorum kanka.
Musab bize gelebiliyorsun.
Abi her yer dolu ya.
Böyle gelemiyor musun? Soldan gittik biz.
Yok abi yok. Oyun takıldı. Kulübeye 4 kişi pusmuş ya.
Sol tepeyi gördünüz mü?
Ersin ne yapacağız? 20 saniye var.
Kanka alıyoruz. Şu lootu hemen.
Yere yattı, yere yattı bak. Burayı tarayabilir o.
Ya.
Şurada.
Evet aynen burayı tarıyor.
Evet.
Çok sağlam burada. Beyler fazla boost olan var mı aranızda?
12 saniye. Kanka bırakıyorum. 2 tane attım.
Tamam alacağım bir saniye.
Memo bekle. Musab nereden vuruldun? Oo tamam duydum.
Abi kulübe.
Oo kanka aracı alsana, aracı buraya getir.
Aracı al, aracı al, aracı al, aracı al, aracı al.
Aracı buraya getir kanka. Tamam.
Burası dolu abi.
Hala arkamız var kanka.
Ver şimdi, ver ver ver. Ver, alan dışından gireceğiz. Gideceğim.
Kanka çok hızlı olman lazım.
Ya ben yolu açtım, adam gitti girdi alana ya.
Alan çok vuracak.
Buradan 4 2-3 tane buggy geçiyor şu an.
Arkalarından gireceğiz.
Çok güzel olur.
Buradan
Kanka çok kişi var lan. 47 kişi hiç kimse söylemedi ha daha.
abi lastiği patlak buggy geliyor şu an. Onu vurursunuz yetişirse. <laughs> Yanımdan geçiyor.
Sen ne oldu?
Oha.
Yanında ekip var mı?
Abi buradan gelmeyen hayır tekli. Tekli iki kişi şu an. Birini baydı.
Sol neresi boş şu an?
Onu alırsın. Burada hemen yanımda.
Musab.
Hemen yanımda.
F2 at, F2 at, F2 at Musab.
Önümüz dolu bak.
Atıyorum.
Önümüzdeki bar. Şurası dolu, burası dolu.
Bak, yolda kit basıyor. Yolda kit basıyor. Onu vurursunuz bak. Yolun ortasında.
Kardeş şu an duramıyoruz ki biz.
Kanka.
Ya durma.
Canı hiç yok onun.
Bana vurdu ya son.
Kanka bir sonraki alana götüreceğim bizi.
Sağınızda adam var. Hemen sağınızda adam var.
Sağ dolu, sağ dolu. Kanka tepe arkalanacağız ama.
Abi burada yatardınız ha. Sol dolu bak yatıyor.
Ha kilo alabiliyor musun? Kilo alabiliyor musunuz? Sizde de.
Alamıyoruz.
Bin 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 alana gideceğiz.
Abi,
Bin alana gideceğiz. Yeni alan.
arkanızdan girecek ya bu arada.
Hızlı sür kanka. Adamlar
Kanka her taraf dolu bak ona göre.
Burası dolu.
yatalım bence. Buraya çukuru kullanıp yatalım mı?
Kanka şu an yatarsak fazla sürmez ya.
Sol taraf zaten dolu.
Şu çukur nasıl? Buralar falan.
Burası iyi.
Üst tarama, üst tar.
Tepe var, tepe var.
Aynen.
Gidemiyorum, gidemiyorum, gidemiyorum. Hadi. İnmeniz mi lazım?
Yo yo, gerek yok, burası iyi.
Bence yaşayın abi burada.
Tamam ben çok güzel lan burası Memo, ben yaptım, yat kanka.
Üstü görüyorum, üstü görüyorum.
Kanka bak tepeyi gördün mü?
Aynen yatıyor.
Sıkayım mı ona?
Bir sonraki. Hah
Kanka biz buraya
Yok yok.
Ersin abi.
Hiç uğraşma.
sıkı yerimiz güzel.
Bizi bilmesinler.
Benim yerim iyi.
Bizi bilmesinler beyler.
Ben...
Sakın ateş etmeyin ha.
Burası gelecek ama bak. Orası gelebilir.
Ersin biz yaptık, bizi görmez ya. Oraya gelirse üsttekiler vurur, üsttekiler vurur, bize geçirtmez orayı.
Tamam. Tamam benim yerim de iyi.
Tamam hadi beyler, aldık buradan sonrası. Memo kaç simon var? Fazla varsa bana bıraksana bir iki tane.
4 tane var. Kaç tane var sende?
Ben de bir tane var.
Tane var sende.
Ben de bir tane var. Bir tane versen yeter şu anlık.
Abi
Tamam.
Ne?
arkanız o tepe kesin alacak. Mecburiyetten üstünüze çıkacaklar adamlar.
Oğlum adamların yerine bakar mısın?
Çeker.
Memo hareket etme. Memo hareket etme. Bak beni havaya kaldırtıyorsun. Beyler bizim de buradan kill koparmamız lazım biraz ya tepe dışında.
Memo ses alırsanız bana söyleyin
Kanka şu an tamam.
Memo.
tamam mı?
Memo baygın görürsek bitirelim kanka.
Tamam.
Adam koşuyor bak alan dışında şuradan Memo. Şurada adam var.
Bence hiç sıkmayalım kanka çünkü yerimizi anlamasınlar burada olduğumuzu var ya.
Sanki anlasalar bence daha
Yerimizin belli olması buraya da adam
Kanka yerimizi
iyi.
getirtmez.
anlatsalar bile bitiremezler şu an.
Yo yo.
Hayır.
Anlamasınlar kanka. Tepe
Anlasalar adam gelmez, yaklaşmaz.
Sayı çok fazla be.
arkalarlar ama kanka çukur ya burası. O yüzden diyorum.
Kimse seni
Kanka arkadan gelirse tepe vurur kanka bak tepe görüyor orayı, anladın mı? Bak şuradan adam gelecek, şunları vuralım bak mesela. Kill kill'dir kanka, bir puan yani.
Nereden?
Dur
Şuradan bak işaretliyorum size şu an adamlar şuradan geliyor bak.
O niye gelsin ki?
Gelecek.
Alanda.
alanda orası kanka. Orası hem de ne biçim alanda var ya.
Sağ üstünüz geldi Ersin abi.
Araç geldi.
Atladı abi, vurabilirsin bak. Atladı.
Baygın o.
Helal.
Ersin bitirebiliyor musun onu?
Biri daha var, biri daha var orada.
Burada. Burada burada. Üstüme çıkacak bak. İzlesenize. Üstüme çıkacak.
Bak beyler üstün.
Kanka bomba ben bomba atıyorum. Aa bomba bize sekti Memo. Çekilsene bir delikten çeksene bir Memo. Gel kanka geri geri gel. Ersin orayı sen bombalarsın kanka.
Ersin abi beyler siz de bombalarsınız Ersin abi.
Yatıyorum da.
Tamam Ersin ben atıyorum oraya dur.
Yatıyor herhalde ya.
Ersin abi sağ üstüne atın, dökülüyor bak, aşağı
Ben de.
Uçtu o ya sanki ya.
düşüyor.
Ay.
Oğlum bana mı attınız?
Aynen sana gitti saniye.
Bayıldı.
Helal abi.
Tamam çok güzel.
O tek başına Ersin abi galiba. İki
Biliyorum biliyorum.
Alandayız beyler.
buggy geldi.
Alandayız alandayız.
Tepeden aşağı iniyor, tepeden aşağı iniyor, tepeden aşağı iniyor. Ersin.
Ha?
Dağdan aşağı atlıyor, tepeden aşağı atlıyor.
Tamam bakıyorum bir dakika.
Arkam var Ersin abi. Arkam var Ersin abi.
Aynen aynen biliyorum.
Seni görecek, seni görecek.
Tepedekine bayağı vurdu.
Memoların tarafı mı? Memoların tarafı mı?
Aynen oradan ses duydum ben.
Tamam Memo'ya çıkarsa bende. Size çıkarsa bende beyler.
Memo, Ersin şurada adam, Memo şurayı vurabilecek misin?
Ha, arka bize çıkarsa vurur musun?
Vururum vururum. Hiç şey yapmayın, göstermeyin.
Uy, çok iyi çok iyi çok iyi. Çok iyi o zaman.
Çok güzel yer aldı.
Aslında ben şu loot'a bakarsam daha iyi olur.
Kili çeksene abi, kilini çek, kilini çek.
Ersin.
Ben çektim öldü. O takım gitti.
Ersin smoke'unu çek oraya kanka, solda adam var çünkü.
Kile geldi. Aa, adam geliyor. Araç geliyor.
O kile bence hiç dokunma Ersin abi.
Memo. Memo yukarı odaklan. Yukarı odaklan Memo. Yukarı geliyor bak.
Kanka yukarı alanda gibi sanki ufaktan şurası.
Bak Ersin abi sana pikliyor soldan, dikkat et. Gördün mü?
Arka geliyor. Ersin.
Efendim. Kanka.
Full arkaya odaklan, alan dışı çünkü arka tarafta.
Kanka benim silahım yok.
Araba geliyor. Bayağı sıktım arabaya. Döndü geri. Kanka yukarı odaklansan var ya Memo.
Üstüm geldi.
Üstünüzde durdu.
Yukarı geliyor. Beyler.
Abi onu salsaydı.
Loot yok mu lan? Nerede bu loot?
Dut sürünmüştür abi ilk başta.
Bak çok sayı gidecek.
Bir tane daha araba geliyor Ersin.
Çok sayı gidecek. 5 saniye beyler.
Aa orada orada.
Üstümüze durdu.
Silahı değiştir istersen AVM'yi.
Ay.
Yok, silah yok. Sıkar o da.
Durdu. Memo üstümüze durdu. Ersin üstümüze durdu adam ya.
Tamam. Bir bomba alabilirim. Aracı patlattılar yukarıdan.
Abi üstünüzü bak ya, üstünüze çıkartmazlar sol taraf. Arka geldi Ersin.
Beyler yakın mı? Sait.
Kanka bana çok
Kendime kadar alıyorum.
Sait bize gelmesi lazım.
yakın ya. Bana.
Banko bize gelecek. Ona gösteriyormuş gibi yap.
Araç. Abi alan dışı adam çok. Alan dışı adam çok. Durdu.
Tamam.
Düştü.
Kanka yukarısı.
O adam yatıyor biliyorsun değil mi Ersin abi?
Sanmıyorum. Dumanı geldi çünkü.
O adam o.
Dumanı geldi, dumanı.
Şu tepede kayadaki var ya Sait bak bekliyor ha.
Aa öldü mü o?
Kanka oynar mıyız? Buradan çıkabiliyor muyuz?
Üstümüz, üstümüz, üstümüz. Üstümden bir ses aldım.
Alan.
Kanka şu tepeye var ya bir çıkabilsek nasıl çıkacağız bilmiyorum oraya.
Aracı deneyeyim.
Üstten birini baydım şuradan. Bitirebiliyor musun Ersin onu? Şurada baydım.
Ersin abi çok yakınsınız birbirinize bak.
Kanka.
Abi şu üste çıkmamız lazım bir şekilde.
Evet 37 saniye var. Ama nasıl çıkacağız oraya?
Abi araç da var ya.
Araba lazım. Arabayla çok güzel çıkarız oraya.
Araba var, araba var.
Kanka aracı alabiliyor
Araba var da
Ersin alsana arabayı.
musun?
sol. 45 dakika, 45 saniyeniz var.
Hiç mi çıkılmıyor ya?
Yürünmüyor kanka.
Yok.
Abi araba araba tek çare. Ama sol da var.
Oğlum arabayla da.
Beyler bir kişi gitme bassa ya. Burada yatanlar var çünkü biliyor musun şurada.
Evet, bırakmayacaklar.
Evet bence de abi. Bütün kit... Abi bak aracı binecek.
Baya vurdum ya. Araçtaki Neşat falan vurdum kanka. Bende kit yok kanka. Kit basardım ama bende kit yok.
Alanda
Memo'da kit vardı.
Şimdi çıkarsak
Buggy geldi, buggy geldi.
O tepeye al.
bende 4 tane var.
Tam üstümüz buggy.
Ya şimdi çıkarsak kanka sıkıntı biliyor musun? Beyler sol tarafta arayacak çıkarsak.
Ersin abi sol görüyor.
Solu.
Sol taraf arabayla yukarı çıkıyor. Arabayla yukarı çıkıyor. Bir tane içeride var.
Atladı atladı.
Helal çok iyisin.
Üstümüz var bir. Üstümüz geldi bir. Durdu üstümüzde.
Lan.
Araca bin.
Kanka devam etmemiz lazım artık Ersin.
Nereye devam edeceğiz kanka?
Alttan koşacağız. Alttan koşacağız kanka. Başka çaremiz kalmadı. Ama üstümüz bekliyor. Şurada bak tam köşede.
Kanka kiti versene. Kitleri ver bana. Kitleri ver.
Birini saklanın, biriniz koşturun kanka.
Ver kitleri.
Ver gitti Ersin'e.
Ver kitleri, ver ver.
Bıraktım.
Sisleri kullansanıza. Sisleri. Sisleri kullanın.
Aldınız beyler. Memo sağ üstüne, Memo sağ üstüne koşturma. Memo oraya. Sağ üstüne bak, sağ üstüne bak.
Abi son 4 kişi.
Oğlum.
Memo alanda bu arada.
Burada tamam.
Sen geçebiliyor musun?
Memo alanda kanka. Memo'ya geçebiliyor musun Ersin? Lan benim vurdu.
Adam mı atladı? Geçtin abi, çok güzel.
Helal beyler. Smoke'tayım istiyorsanız olduğunuz yere. Ersin oradan seni görüyor. Beni oradan vurdu bak.
Tepemde adam var.
Kitini bırak. Yapma Memo.
Ah be, çok vurdum da bunlar ekip kanka.
Hiç piklemeseydin.
Nice.
Aa, 3 kişilermiş.
Nice try. İkinci olduk.
İkinci olmuşuz zaten, adamlar 4.
Güzel abi.
4 ve 2.
Ben bunlardan birini baymıştım ha.
Helal helal beyler helal süperdi.
Helal helal helal. Çok iyi.
Güzel.
Güzel abi, elinize sağlık.
Eyvallah.
4 yine güzel.
<clears throat>
Abi bizim düşündüğümüzü herkes düşünmüş. Sağ alttan yerime.
Ben size ne dedim orada? <laughs>
Herkes. İki tane tekne çıkmış.
Beyler 4 kill artı 12 puan.
Neler neler.
16 puan da buradan geldi.
Çok sağlam puan kanka.
Şu an büyük bir ihtimal birinciyiz.
Oğlum 3. Demin 2 maç daha yüksek almışız lan.
Abi biz birinci olmamız lazım. Bir ikinciliğimiz var, üçüncülüğümüz var.
Aynen, biz şu an birinciyiz büyük ihtimal.
Dahası olamaz yani.
Puan durumu paylaşılıyor mu Ersin? Var mı bir durum?
Kanka görmedim ya. Zaten paylaşılacaksa yeni puan durum paylaşılır ama büyük ihtimal 4 maçın sonunda yaparlar bunu.
Abi maç.
Aynen.
Ya bugün bizim gruptan çıkıp çıkmamız